Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane ötesi videolara bakıyoruz arkadaşlar. İzlerken gerçekten çok hoşunuza gidecek. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için arkadaşlar videoya bir beğeni atabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Vuramadı birinciyi. İkinciyi vurdu. Bu arada adam yukarıda olduğu için dönüp vuramıyorlardı adamı arkadaşlar. Aha top fırlattı. Yeni vuruşumuz da bu galiba artık arkadaşlar. Harbiden çok iyi bu arada. Çok efsane yapmış. Çok mantıklı. Yeni gelen kıyafet. Oo. Şu lobiye gelişe bakar mısınız? Çok iyi. Harbi çok iyi bu arada. Ama çok pahalı ya. Harbiden çok pahalı arkadaşlar. Zaten UC fiyatları da uçtu gitti. Ya ben almayacağım. Yani almayı düşünmüyorum şahsen. Aha Çabi'yi çağırdı. Hadi bakayım. Reis arabaya atladı gidiyor. Bakalım ne oldu? Mevzu ne onu merak ettim. Silahı verdi. Araba nereye kayboldu? Gel benle dedi. Bak buradan çıkacaksın dedi. Sonra oradan oraya atlıyorsun dedi. Bakalım yapacak mı? Evet. Güzel. Oraya da atladı. Sonra buradan içeriye giriyorsun. Girişi yaptın mı? Gel içeri. Adam burada, indir. Dur bakalım. <laughs> Kendisi de gitti. <laughs> En mantıklısını yaptı. Victor Reis direkt kaçtı. Aa vurdu düşmedi. Oğlum adam niye vuramıyor onu peki? Oha. Harbiden bu silahta böyle bir efekt var mı? Almadığım için bilmiyorum. Alanları varsa bir yazsın. Cidden o silahta öyle bir efekt var mı? Bak botu vuracağım diye arkadaşlar görüyor musun? Adamın kaldırmasına bile izin vermiyor ya. Botu ondan önce vuracak diye. En mantıklısını yaptı. Bırak abi. Ne yapıyorsa yapsın. Hiç kalkamasın bile. Bot bot çıkmadı arkadaşlar. Hadi bakayım. Kaç kaç kaç. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır arkadaşlar. 4 kişi böyle üstüne geliyorsa kaçacaksın. Vuracak mı bu arada onları cidden? Vurursan var ya helal olsun sana. Bir tane daha vurdu. Harbiden vurdu bu arada, helal olsun. Evet. Bak takım arkadaşlarını nasıl koruyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Şu korumacılar, şu tavra bak. Helal olsun.
Gerçek dostluk bu işte. Aga be, onun hiç kimsesi yokmuş arkadaşlar. Ben de böyle kalıyorum oyunlarda 1v4.
Unstoppable!
Ben anlıyorum, o arkadaşı anlıyorum ben. Helal. Tablet mi oynuyor yoksa tablet modu mu yapmış? Yok, tablet modu yapmış arkadaşlar bilgisayarda. Aynen öyle.
Blue team is in the lead.
Ama bayağı arkadan bakıyor bu ya. Helal.
Killing spree for the
Ya siz nesiniz böyle ya? Çete misiniz siz?
Mükemmel ekip arkadaşları. Harbiden çok güzel yapmışsınız. Elinize sağlık. Bir ben kuramadım şöyle ekip ya. 5 yıldır oynuyorum şu oyunu ya. Yana yana ölecek mi o cidden? Aha, kurtuldu galiba. Tavasından vurdu. Şimdi de vuramadı. Başkasına vuruldu ha. Harbi diyorum, başkasına vuruldu. Nereden çıkacak? Balkondaydı daha demin. Direkt arabanın üstünden balkona rushlasa ya. Arabanın içine saklanmış. Mantıklı hareketti bu arada. Bunlar niye takıldı böyle? Kıyafet mi gelecek? Yeni kıyafetse güzel olur. Mumya. Artık Kadir abinizde de sarı mumya var arkadaşlar. Bilmeyenler varsa oyuna girip Kadir Dede GP yazdığınız zaman beni bulabilirsiniz sarı mumyalı. Bir de popülerlik atarsınız. Adamın kafasını göstermesiyle alması bir oldu. Ben vurmadım ki. Hiç haberim yok. Bak, elinde silah yok sonuçta. Diğer takım arkadaşını yaktı. Arkadaşlar çok güzel kıyafet ya. Sizce Joker mi yoksa bu yeni X-Suit mi? Aşağıya yorum olarak yazın arkadaşlar. Joker diyenler Joker yazsın. Yeni X-Suit diyenler yeni yazsınlar. Onlara kalp yorum atacağım. Bakalım, çok merak ettim. Hangisini daha çok sevdiğinizi. Bence bu yeni olan çok daha güzel. Oğlum niye ağlatıyorsun? İçeriye alsan onu. Rehin almış galiba. Heh, reis kurtarmaya gitti. Hala niye dışarıda duruyor peki? Arkaya da öyle bir müzik koymuşlar ki PUBG Mobile'de ağlayacağım ya.
Hello baby.
Öf, 1v4'e bak. Takım arkadaşlarını yem etti, kendi aldı. Helal olsun. Harbi çok mantıklı oynadı bu arada.
Çok iyisin be abi.
Anda Victor Reis'e sprey attı. Topu yolluyor. Kaç kişi çıkacak? Tam beklediğim gibi. Hadi buyur. Eksi 31. Bari gider ayak onu mu aldı? En mantıklı olanı yaptı. Gider ayak bari boş çıkmayayım dedi. Mumya ölürken böyle yaptı, gördünüz mü? Eliyle böyle yaptı. Baba sinirlendi ha. <laughs> Bunlar hepsi bahane, bahaneleri gösteriyor PUBG Mobile'deki. Evet, buyurun arkadaşlar. Siz olsanız ne yapardınız? Ben direkt oyundan çıkardım hiç. Hiç beklemezdim bile. Vurdu. Onu da vurdu. Adam gördüğünü indiriyor ha. Hatta görmese de indiriyor. Bu tablet mi bilgisayar mı? Dur bakayım, onu anlamaya çalışıyorum. Bu tablet galiba ya.
Yapamadım sen misin of. Çünkü geldin anda beni o terk ettin.
Tam ağacın arkasında mükemmel bir vuruş. Tertemiz aldı. Aha, yeni kıyafet yine arkadaşlar ya. Harbi çok güzel ya. Uf, bu ne böyle? Mükemmel ötesi ya.
Ziko, Ziko, agar mani глазок turib bersang, qo'limdagi Levi's Pro Max.
Tekmeyle almayacaktı zaten onu yüksek ihtimal. Ama kapışmaya başlayacaklar, hadi bakayım.
Be way you killed, be way you killed it.
2 attı kafaya. 360 derece vuruş. Top mu fırlatıyor? Aynen öyle. Adamı direkt cımbızla alır gibi aldı. Aa, ölmedi, bacağına vurdu. Ha, şimdi güzel vurdu işte. Bitirişi güzel yaptı. Nereden çıkacak? Sanki o camda birini gördüm gibiydi ama. Nereden vuruldu? Ben de anlamadım. Adam nereden vuruldu harbiden ben de çözemedim. Evet, intikam videosu arkadaşlar. Hadi bakalım.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
İkisi de birbirine şekil yapmaya başladı.
You really think you're different, man, you must be kidding.
Bayağıdır yoktu bu videoda.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Aşağı inince hangisi alacak acaba?
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Onu yüksek ihtimal Toki'ye çağırdı. Gel Toki'ye diye.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Oyun sonu mu? Dur bakayım. Ha, karşılaştılar.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking Do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
Şu anda takım arkadaşı Mumyalı'yı kaldırıyor.
Cause you hold the power as long as
Bu da bayağı geç doluyor ya. Heh, bir tanesini daha aldı. Bir tanesini daha aldı. Kendi takım arkadaşları da ölmüş bu arada. Bak Mumyalı yine oradaydı. Adama helal olsun arkadaşlar. Dördünü birden harcadı. Harbiden harcadı. Bu arada gözleri kapalı yaptı. Şuna baksana gözlere. Nereden aldın da o sesi, o adamın orada olduğunu anladın? Aa, bomba yanında patladı, hiçbir şey olmadı. Şu kafadan çıkan ses benim çok hoşuma gidiyor ya. Yüksek ihtimal sizin de hoşunuza gidiyordur diye düşünüyorum. Dın dın dın. Böyle inek çanı gibi. Haydi bakayım. Orayı niye gösterdi? Ha, karşıdan Toki'den onu biri ona denedi.
تعالى تعالى اطلع اطلع تعالى.
Helal. Dürbün açmadan vurdu ha. Bak geliyor, bir tane daha geliyor. Vuramadı. İşte şimdi vurdu. Son bitiriş güzeldi. Arkadaşlar kutunun güzelliği görüyor musunuz? Abi oyuna neler getirdiler böyle ya. Ne silahlar getirdiler ya. Helal. Temiz. Ama pusarak vurdun kanka. Kabul et. Pustun vurdun. Bak şimdi arkadaşlar izleyin, adamı üst kata ışınlayacak. Bunu kesin kullanın. Bak şimdi bak bak bak. Hop, gördünüz mü? Buyurun, Toki'nin üst katındasınız. Ama işte böyle bir şey olursa sıkıntı. Victor Reis'lerle karşılaşırsanız o benden değil. Bot mu o giden peki? Onu cidden öyle vuracak mısın lan? Harbiden vurdu ya. Hamdi'ye vuruldu. Şimdi intikam vaktime bakalım. Aynen öyle. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat 4'te yeni video geliyor. Yarın saat 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.